Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan, yepyeni bir farm, yepyeni bir gelişim. İşte kardeşim para kazanma, kıtlama, sağ sol videosundan merhaba. Öncelikle bu videoyu açılışını dördüncü kez yapışım. Slot değiştirme sevdaları oldu. En son kavgasına kadar giden bir yolculuğa adamları <clears throat> Delos mafyası diye bir şey var. Adamın elinde de yamuk bov var, tamam mı? Yamuk bovlu ötesi değil adam. Dual MD'sini almış. Yanında 4-5 tane çarı var. İşte DB attırıyor, onu yaptırıyor, bunu yaptırıyor. 57 level çarları kesiyor. Gidiyor geliyor, burası benim ayağına falan yatırıyordu. Dedim sen misin amına koyayım. Gittim. Girdim kardeşim şeye. Sen misin? Girdim 80 level okçuya. Aldım yanıma bir tane priest. Bir tane kuryan da aldım. Hadi gel kanka. Ha, itemin yok. Çok argo konuşuyorsun. Dolu diyorsun slot için. Boşken dönmeye çalışmıştım bu arada. Boştu. O adamlarla kapışıyordu. Adamlarla kapışması bitmeden geldi bana salça oldu dedim. Öyleyse sen bilirsin. <clears throat> Vallahi billahi garipler ya kanka. Bir tanesi de bunlar mafya. Ben bunlarla şey anlaştım. Bunlar bana bir slotu saldılar falan ayağına çekti. Dedim kardeşimsiniz. Yamuk bovlu adamdan emir mi alıyorsun? Bu şekilde bunu konuştuk. Baya başım başım ağrıdı kanka. 2 saat uğraştım ben bunlarla. Gittiler sonra BDV'ye girdim, geri döndüm, adamı çağırdım, gelmedi. Üzerinden de yaklaşık 2 saat falan geçti. İnşallah uyumuştur da dönelim şu slotu 2-3 saat ya. Uğraşamayacağım gece gece. Bir daha da uğramam zaten. <clears throat> O şekilde kankacığım. <clears throat> Ve de hepinize çok teşekkür ediyorum. İlginiz, alakanız, yorumlarınız. Gerek izlenme olsun, gerek yeni kazandığımız aboneler olsun kardeşlerim. Hoş geldiniz hepiniz. Kanalımız çok güzel bir şekilde büyüyor. Para kazanmam açıldı. Artık reklam izliyorsunuz. Reklamlar çıkıyor kardeşim. O reklamları izle. AD bloğu kapat yukarıdan bak. Zaten kazançlar az. Onu kapat bari, birkaç reklam bak ya. O şekilde. Hadi videomuza geçelim. Ya videoya geçmeden önce abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı, kredi kartı bankası, ondan sonra IBAN, sonra ne bileyim ev tapusu olur kanka. Araba ruhsatı. Hepsi. Hepsinin bilgilerini yazabilirsin. Sıkıntı yok. Alabilirsin.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Hadi bakalım. Öncelikle yaptığım şeyleri bu kanser süreçte göstereyim ben sizlere. JR'ye girdik efendim. İki tane silver gemimizi aldık. PK'sı dönmedi. O yüzden gösterecek bir şey yok. Sadece moblara vuruyorum kankacığım. O yüzden bu buradan. <clears throat> Aslında bir blue bir black daha vardı yanında. Gittim kırdım. Bu saldık. Birazcık CZ'de sağ sol yaptım. Bu ikisi geldi. Bu üçü geldi. Bu deri farmından kar bıraktı. Çarlar çok yatmış.
Bugünün yani dünün yani aynen bugünün karı bu. İki kişiye. Bir şart, iki tane spell <laughs> stone powder. <laughs> Fenayız kanka. Bu kavgadan kalma 4'te bir sigem bunu şey yapacağız. Kaosumuza girdik, mavimizi aldık. BDV'den de yeşili almış bulunmaktayız. İki tane şelim vardı bir öncekinden. Onu keselim. Ondan sonra ben Delos'a gideceğim. Slotun ne kadar mana pot yediğini, mana yediğini göstereceğim. Ondan sonra da JR'ye kadar döneceğiz kısmetse. Hadi kankacığım. Daha hiç deko alamadım. Hala da alamadık. Elbet bir gün alırız ya. Vallahi niye almayalım ya? Elbet bir gün alınır kanka. Şu ikisini de atalım da üstümüzde yer kaplamasın ya. Bunlar neymiş kanka? 56 level çarda. Ay ay yine bak. Wolf'u unutuyorduk kanka kardeşim. Wolf'u alalım. Gidiyoruz kanka slota, slotta açarım. İnşallah boştur. Boş değilse söveceğim artık. Biz küfür etme videosu olur. Bir saat boyunca küfür ediyorum adlı başlığı da o şekilde yaparız. Şey yaparız oradan. Delos. Hadi bakalım slotta görüşürüz. Ay ay yolda giderken gördük adamlar burada kanka. Yani bak tipe bak amına koyayım. Vallahi tipe bak. Ya senin ben hayatını, evveliyatını. Allah Allah. Oğlum ben yine mi yan çara gireceğim ya? Ulan bir bitmedin amına koyayım ya. Dur bakayım ben şunun bir konuşayım. Bu konuşalım bakalım. Evet hocam bir slot sal dedik de hiç yani cevap falan vermedi. Gitti amına koyayım. Ne bok yedi de belli değil. Bu kardeşimizin de çarı yeteri kadar güçlü değil galiba. KS atıyorum geniyesi takıldı zaten. Takılıyor aptal aptal. Kankacım slotumuza öncelikle şu şekilde dönüyoruz. Bak dönene kadar bir tane ABC gemimizi aldık. <clears throat> Buranın nasıl olayı şey atması. Yan taraf niye boş lan? Tam yan taraf boşmuş. Yan tarafa geçelim. Shell atması, MS atması ve de coin'i kankacım. Bir de art 9 takı tabi. Ama takıdan yana pek bir umudum yok benim. O kadar şanslı hissetmiyorum kendimi. MS alabilsek iki tane yeterli ya. Vallahi bak. <clears throat> Bu ne yapıyor lan? Aa bu da gitti. Ne oldu? Ban mı yediniz lan toplu bir şekilde? Ay ay. Canımın içi bir slot sal dedim. Herhalde tanıdı diğer çardan. Yani. Gitsin başkasıyla uğraşsın kardeşimsin ya. Bu adam var ya burada barındırmazlar ha. Yok ederler yani bunu.
Çok sinir bozucu çünkü yaptığı. Ve buraya hep ezik kişiler geliyor ya, ondan mütevellit. <clears throat> Ezik kişiler dediğim leveli düşük kişiler. Ondan mütevellit rahatlar. Hop bak şelimizi aldık kardeşim, görüyor musun bak. Slot. Bomba efsane bir slot. Birazcık şanslı olduğunu varsaysan, olsan daha doğrusu. Böyle 5 deko 5 refinate, diğerlerinden 5'er tane falan çıksa. Bir tane mavi kutu alsan. <laughs> Burası 2-3 GB bırakır kardeşim. Ama işte kaç saatte? Oha bak görüyorsun. İkinciyi de attı. Daha ne ya? Kaç slot kestik? Ne kadar sürdü? Gerçi hızlı atıyor ya. Buranın ortalaması kanka 7-8. Belki 10. Elinle hızlı bir şekilde dönüyorsan. Eskiden burada şey yapıyorlardı. Burada sınırsız. Abisigem'le sınırsız shell kasıyorlardı. Bir de art 9 takı. Öyle bir şey ki iki katı da kapatıyorlardı. Tamam mı? İki katı kapattıktan sonra bir tane 80 düşmesi bir varıyor 55'e kadar. Çekmesini kullanıyor. Drop ilk çekene attığından dolayı sonra Mage Nova'yla bir koyuyordu ortaya. Hem full coin drop'unu alıyordu hem de şeyi alıyordu. Zaten sadece coin olarak 15M falan atıyordu slot. Allah şimdi de fena değil hala da ya. Bu şekilde döneceğiz işte kardeşim. Amacımız MS Shell kasmak. Diğerini sürpriz drop'u sürpriz olarak görüyorum ben. Kolay kolay atmaz çünkü. Saatimiz kaçı gösteriyor? 3.50'yi. Ay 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 ay. 3.50 yani 4.50'yi gösteriyor. 7.40'a 7.30'a kadar vaktimiz var. Dur lan, değil mi? Evet. Yaklaşık 2 saat 50 dakikamız var. Ben silahların RPR'lerinde göstereceğim. Genel olarak mobun sürekli vurmasını hızlandırarak göstermeyi tercih etmiyorum. Çünkü bilgisayarım çok yoruyor. Bilgisayarım bize lazım hocam. Daha ünlenemedik. Para kazanmamız öyle maksimum değil. Sponsorumuz yok. Bir şekilde şey yapamayız derken geldi bak. İllüzyonun Malisi. Malisi niye attın lan? Oğlum 57 level çara niye malis attırıyorsun? Ah, bu şekilde. Bununla mücadele edeceğim bakalım. Göreceğiz. En kötü kızdırırsa diğer çara geçeriz ya. Basarım SC'ye gelirim amına. Asılsa da dönerim. Bir şeyler yapılır yani burada. Hemen geliyorum. Kanka var ya bunlarla cebelleşe cebelleşe dönerken aldık MS'mizi vallahi ya. Şşş. Fena. Bak geliyor amına. Git.
Ya abi bu ne ya 80 olmuş diye 57 level çara tek atmaya hakkı kazanması çok mu normal? Ha, tiplere bak ya. Ama bu farm BP var ya, içinden geçti bunların. Bunların ikisi kapışıyor. Öyle takılıyorlar. Elimden geldiğince yapıştıracağım farmı ya. Yılmak yok, yılmak yok. Ne oluyor lan? Ups. Kanka siz savaşın bakalım. Oğlum ne oluyor? Aa, yeni mafya mı geldi? Ya sen buraya niye dönüyorsun? Ya ağzına sıçtım Nezli'yi. Tövbe tövbe. Allah bunun elinde ne var onu da çözemedim ha. İlk defa gördüğüm bir şey var adamın elinde. Bir boka da benzemiyor yani. Bu adam işte bak şu o az önceki sıkıntı, diğer çarım oradaydı. Orada olduğunda leblebici bunun diğer 57 level çarı. Yalvarırım kesme diye yalvarıyordu. Şimdi bu şekilde. Bıraktık adamı, acımayacaksın kimseye. Vallahi bak ciddiyim, kimseye acımayacaksın kankacığım bu hayatta. Ay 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 ay. Keşke sabaha kadar kesseydim ya. Neyse. Atacağım kanka ben bu farmı. RPR'ler bitene kadar elbet uyuyacaksınız. Benim daha JR'ye kadar vaktim var zaten. Başka yerde de bir bok kasılmıyor açıkçası. CZ daha dolu. CZ gerçekten çok dolu kanka. Güzel bir drop alırsam açarım. Silahımızın RPR'si gel. Bak slotun güzelliğini görüyor musun? Bak slotun güzelliğini görüyor musun? Bak kankacığım, eğer buraya bu niyetle geliyorsanız, hani ben buraya çökeceğim edeceğim diyorsanız gerçekten çökülür edilir. Bak. Görüyor musun? Konuştukça drop atıyor kankacığım slot. Konuştukça dropları yerleştiriyor ağzımıza. Ama bunu itemli bir şekilde yapın. Adamın itemi olsa de gelse 9 Raptor'lu vursun kafama ya. Vursun böyle 9 Raptor'la. İliklerimde hissedeyim ben o hasarı. Tamam mı? O zaman derim ki helal olsun kardeşim. Sen bu oyuna emeğini vermişsin. Yatırmışsın paranı. Kral sensin. Ben seni burada kesemem. İstediğine farmını attır, istediğine arttırma. Bu tipe bak ama. Bak tipe bak. Kardeşim bu adam bir de ben banlattım ha. Banlattım dediğim şey, küfürleşmiştik bununla. Akşam sizi sikeceğim falan yazmıştı. Kardeşim çok ayıp. Valla o şekil. Bunun geri bildirimi geldi yani. Elimde var şeyi, fotoğrafı. Ama hala da burada. Hapse atıldı galiba. Hapisten çıktı. Ya da ne cezası uygulandı hiçbir fikrim yok ama adam hem konuşuyor yani. Chat banı da yok. Muhtemelen hapse atıldı ya. Ailevi değerleri küfürden.
Neyse. O şeyse biz burada ben dönerim, ben farm'a bakarım, ben farmer insanım. Kendimi kilitliyorum kanka. CZ'de zaten daha çok öldüğümüzden dolayı harbi hiç sıkıntı yok. Yani şunun tipi bir kes kanka. Oğlum kime öldüm lan? Allah Allah. Bu şekilde devam edeceğim. Edeceğim, edeceğim. MSM aldım. 4 tane shell aldım. Okey. Fark etmiyor. Daha bir silahımın RPR'si gelmedi. Azmin zaferi galiba ya. Bir kardeşimiz uğraşıyordu. Farm BP diye birisi. Vurdu kafalarına. Ayıp söylemesi. Çok fazla kestiler de. Hiç yan çara geçisim gelmedi ama kendimi bir kuğu gibi hissediyorum ya. Vallahi gece vakitleri böyle oluyorum ben. Böyle bir sinir stresim gidiyor. Halim kalmıyor. Sadece moblara vurmak istiyorum. Kankacım bir shell daha aldık galiba. Abi gemimiz 11 oldu. Daha RPR'lerimiz gelmedi. Bunu şeyden sayamayız. Ne diyeyim sana? Gerçi sayılır. Bir saatim geçti de. Adam akıllı bir saat dönmekten sayamayız. Ve de ben zaten çok şanslı olduğumu düşünüyorum. İlk daha böyle videoda kayıtta dönerken. Kanka slot canavar ya. MS atan yer benim için iyidir. Ama işte leveli düşük çarın. Yapacak bir şey yok o konuda. Belki ama şans şanstır ya. Kısmetimizde varsa bu düşük şeyden de atar. Şimdi döneceğiz bakalım. Umarım gelmezler. Artık gelmeyin kanka. Gece geç vakti. Hadi uyuyun. Hadi çocuklar uykuya. Çara 10, 11 kişi falan giriyor diyor. Dizili asasları da varmış. Gerçi onlar geldi. Onları da kesmiştik biz. Uğraşmaya değmez ya. Ben bir daha Delos'a gelir miyim? Belki gelirim ya. Boş bulursam gelirim. Güzel farm yeri şimdi Allah var. Ama bundan sonra daha farklı yerlere deneyeceğiz. Düşük level çarla. Yüksek level çarla. Her yere gideceğiz kankacığım. Günlük rutin şeklinde farmları atacağız. Ne kesersek ne bulursak. <clears throat> Devam yani serüven. Abisi gem diyorsun. Vallahi hafifledim ha sürekli ölünce böyle seri seri kesiler. <laughs> ZR ZR ZR. Ay, ay. Kendi çarında oturtamıyor ya ama var ya çok büyük darbe yediler bugün. Biz kastırmadık zaten. Ben 2 saat falan kastırmadım. Ondan sonra biri vardı bir tane daha hassas. Esi vardı. Kardeşimin adını unuttum ama. O adam da bir iki saat darladı. Sonra BDB çıkışı ben geldim. Bir iki saatte biz darladık. Şimdi de bakıyorum ki Farm BP kardeşimiz bunları darlamış. Bütün günleri piç oldu. <sighs> Üzülüyorlardır birazcık kara kara.
Hadi bakalım kankacığım. Bir şey de atmadı yani. Burası böyle ya. Değişken birazcık. Aldım mı arda arda atabiliyor. Ama genel olarak ortalama saatlik 7 tane şerimiz var kesin yani. Bir silahımızın daha RPR'si geldi. 2 silah kaldı. Ondan sonra açacağız. Şey kaydı. Derken mage bu. Mage ne alaka buna? Buna buna. Görüşürüz kankacığım. İkili silah RPR'si gelince. Vallahi kardeşim sonunda tüm silahların RPR'si geldi. Slottan çıkmayacağız ama bir tane 9 Dex şey aldık. Bu dursun da para etmiyor bu. 31 adet gene rakamı da bulmuşuz. Abi Game kastık. Bir adet MS'miz var. Başka da bir şey atmadı. Şimdi bayağı bir kapıştık adamlarla. Adamlar <clears throat> gitti sonunda. Vallahi gittiler yani ha. Kazandık. Devam ediyoruz. RPR'lerimizi yapacağız. Saatimiz kaça geliyor? 5.21, 6.21. Bir saat daha döneceğim kanka. 7.20'de salarım. Sonra JR'ye geçeriz. JR daha değerli tabii ki de. Ay ay. Öyle yani. Güzel ya slot. Bir tane daha ya da iki tane daha MS atsa aşık eder kendine slot. O üzerimde ok var. Oh lan. Ok var kanka üzerinde. O yüzden bir sıkıntımız yok yani. Ok almaya gerek yok. Cam potu mana potu öyle çok da harcayamadık. Çok slotta durmadığım için. Tüh, toplasan 40 dakika dönmüşüzdür ya. Adam akıllı. Ama sadece kayıt aldığım yerlerde shell drop'unu patır kütür seri seri attı. Bundan sonrası atmadı birazcık. Adamlar gidince atmadı nedense. İlginç kanka. Hadi bakalım devam edelim. Son bir saat sonra. Daha doğrusu bir RPR daha yaparız. Ondan sonra gideriz. Bir RPR bir saat sürmüyor diye biliyorum. Ay ay. Bir tane bundan attı. Bu çöp de neyse. Öyle yani kardeşim. Devam ediyoruz. Güzel, güzel, güzel. Sevdim. Bakalım ne kadar getirecek burası bize. Takı atmadı. Yani şansıma. Normalde geçen seferki videoda arda arda takı almıştım. Bu sefer alamadık kanka. Değişken. Daha bak slota geri geldim kardeşim. Yeni geldim. Nerede bu? Monster Stone. Monster Stone. İkincisini de almış bulunmaktayız. Güzel. Bu kat bize kaldı. Harbi çok çılgın kasacağız gibime geliyor bu saat içerisinde. Hadi bol droplar bakalım. Abi dedim ki tam hiçbir bok atmıyor slot. Zarar edeceğiz. Yani <clears throat> son silahım repair olmak üzere. Yaklaşık bir 40 dakika geçecek. Bir saat değil de 40 dakika geçmiş olacak. İki tane shell atmıştı. Bir MS iki shell'im vardı. İki tane bundan. 15 tane Abyss Gem. Yani bu slot dropları az falan dedik derken 10 M'yi attı fırlattı kanka kafamıza. 9 STR küpe hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim işte bu slotun güzelliği bu şekilde. Galiba şu an videonun başlığını öyle yapacağım da. Videonun başlığına diyeceğim ki en iyi düşük level farm slotu yapacağım. Birazcık clickbait gibi olabilir ama buna ihtiyacım var. Tıklanmalar yükseliyor. Hani mesela bug bulduğumu söylemiştim. Daha çok ilgi çekiyor. İlgi çekmemiz lazım. Böyle çok abartı bir şey yaparsam kusuruma şimdiden bakmayın. <laughs> Kardeşim bir anda köşeye dönmenin yolları. O tarz bir şey yapmam da. Dolandırıcılar gibi hani kripto para aldım, onu yaptım, bunu yaptım. Kardeşim bu kadar kripto kazandırıyor. O şekil bir şey değil. Çok para kazandım yani. Bir tık clickbait'e kaçarız ama çok da kandırmayız gibi. Ama en iyisi burası olabilir bu arada ya. Şu an düşük level. Solo dönebileceğin. Mücadele edebiliyorsan buradaki insanlarla. Şelale kanka. Bu ne yani? 10M attı. 10M. Ki bir slotta yine 1,5 saat durabildik. Ay, JR'den sonra gelir miyim bilmiyorum. JR'den sonra uyurum galiba. JR'den sonra bosslara gideceğiz kanka. Bizim ekip Iron'da kalmış. Ben gidecektim unuttum. Daldım. Gitti 3000 lira. 14 kişi kesmişler. Vallahi gide 3'er K gitti kardeşim. Misledik bir anda. Bir anda misledik parayı ama olsun. Unuttum ha, dalgınlığıma geldi. Normalde giderdim. Sabah gidelim, belki bir tane daha alırız. Ay ay ay. Anar, keyfim yerine geldi ya. Kurtarmayacak diye düşünmüştüm de. Şimdi şunlardan da bir beşli deko falan göndersen. Şunun içinden bir tane rol atsan. Nasıl olur acaba ya? Çok iyi olmaz mı? Mutlu mutlu uyuyalım kardeşim. Kankacığım neyse, bunlar RPR'si gelsin. Ben şeyin potçunun önünde açarım artık. Evet hocam, RPR'm çok hızlı bir şekilde geldi. Tam olarak 40 dakikamız bitmiş bulunmakta. Güzel ya. Total olarak bakarsan 57 tane Abyss Gem, 2 tane bundan. Bir tane Health, Linen Belt, Ruby, Earring, STR. Bu çöp. Bunu bilmiyorum. Bu da çöptür muhtemelen. Ay ay. 3M'den nakitimiz var. Bence az kastık biraz ya. Yani şey olarak normal full performansı bu değil bu slotun. Daha iyi olabilirdi yani nakit olarak. Yani şimdi şey olarak bakarsan 9 dex bu da, yani 15 dex veriyor kanka bu. Ne kim ne yapacak o? 57 tane bundan desen, 80K'dan saysan 4.5 4 4.5, aynen 4.5 M oradan gelecek.
4,5 4 8 M nakit var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan şeyler var. 18 M buradan şimdi bak. Şununla beraber 18. Belki bunu 500K'ya satarız. 18,5. Şimdi 2 MS'den ve de shell'lerden bir şey alırsak 1,5 saatte 20 M'ye geçecek miyiz lan biz? Hadi lan ver amını. Ver amını. <laughs> Yok alamıyorum amına koyayım. Vallahi billahi alamıyorum ya. <laughs> Psikolojim bozuldu kanka. Ne zaman shell kırsam hiçbir şey atmıyor lan. Böyle değildi ya. Gerçi eskiden ben Sirius zamanlarında oynarken günlük 100 tane shell kırardım. O zaman atıyordu. Yani bir gün atmıyordu, iki gün atıyordu. Tabii şimdi arada şey farkı var tabii, az kırıyoruz. Bu böyle miymiş ya bu? Böyle miymiş ya kardeşim buradan. İlk ona girdim ki şansımızı buradan kurtarsın diye. Hadi bakalım. Ay ay. Ay ay ay. Sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir öncekini açmayı unuttum la kaydı. Bir şeyler yaşandı. Ulan gene boş ya. Yine boş. Başaramadık. Kanka şanssızlık ama. Şanssızlık. Yapacak bir şey yok. Geçelim biz direkt baba çarımıza geçelim ya. Bana çarım. Bu arada puslarımı yeniledim. Switch Premium çektik bir 30 günlük daha. Ondan sonra DC'ye döneceğiz muhtemelen. DC Premium'a. Bu da bilginize efendim. İyi, Peri'yi de yeniledik. Kanka. Oh. Ondan sonra Magic Bag'de aldık. Ah. Entity Game de iyi kazanıyor ha. Vallahi güzel para çıktı cebimizden. Ülkeyi yeniledik. Şeyi de aldık. 300'ü şöyle bir yapıştıralım şuraya. 11 M300. İyi ya, not bad. Ben geçiyorum yan çara. JR'ye gireceğim. Oy oy. Üzerinde PK olursa açarım. Olmazsa drop'u gösteririm. Hocam benim kumarım tuttu. Gittim abi gemleri kırdırdım. İçerisinden 3 tane çitin attı. 3'ü de 5'e geçti. 2 tane de FP'm vardı. FP'ler artı 5'e yanarken basarken yandı kardeşim maalesef. Yapacak bir şey yok onlara. Şöyle bir buradan bir tane 7 görebilirsek güzel bir kâra geçmiş oluruz. <laughs> Slot'tan kazandığımız para da artar. Dürttü böyle bir şeytan dürttü. O kadar uğraştım bari biraz deneyeyim dedim. Warrior ayaklık çok güzel olur geçerse. Çünkü önemli olanı Warrior ayaklık. En çok parayı bu ediyor kanka. Allah aşkına geçsin. Ömer abi buradan PM attı. Ama abi bir saniye. Upgrade'ti. Allah canını almaya. Kanka bu geçsin be.
Bu geçerse güzel olur. O da yandı. Yakındı. Anla ki. Yapmayın kanka. Bir şey kastıktan sonra yakmayın. Yani kumara girmeyin. Boşa gidiyor. Arkadaşlar TC yedim. <laughs> Psikoloji bozuldu abi. Vallahi bak TC yedim ya. Koparsın kanka. Kaç kişi var burada? Gideyim ağaç döneyim bari. SC basmıştım bir de biliyor musunuz Prius yok diye. SC'yi bastım. Bir dakika geçmedi. Pat gitti bak. Hani normalde 30 dakika SC ya. Normal standartta direkt 29'a düşüyor. Hani bir dakika geçmiş olsa 28 gözükürdü. O bile geçmedi. Direkt anında basar basmaz DC yedim. Saat 7:40. Biraz A3 farmlayayım, belki bir şeyler alırız. Belki boşsa o da. Hadi bakalım. Kanka ağaç slotu doluydu. Ağaç. Ağaçlara gideyim dedim. Bir 5-10 dakika rahat döndük. <laughs> Ondan sonra adam JR'yi kazanmışlar herhalde hızlı bir şekilde. Hemen ne yapmalıyım ne yapmalıyım diye düşünüp ağaçtaki farm atan insanları kesmeliyim vahiy gelmiş. Asas kardeşlerimiz geldiler. Sabah sabah uğraşamayacağım kankacığım. Bunları da TV dönmüştüm JR öncesi. Oradan şunları bir upgrade'leye kanka. Geçecek diyecektim ki. Oğlum bu upgrade oranları neymiş ya böyle? Glaive hadi geçti, güzel. Ver bakalım bir tane daha. İhtiyacı göre alacağım. İlk glaive'i attım. Geçti. İyisin. Kankacığım ver iki tane daha. Şimdi bu yanarsa ardından direkt glaive atacağım. Çok güzel. Pat. Abi böyle sabah ızdırabı. Yok. Yok ya, mümkün değil. Yok. MS'ye gireyim bari. Son ihtimal bu kalıyor. Dediğim gibi en iyi yer Burning Skeleton ya. Sadece getiriyor. Götürmüyor. Troll Warrior kesiyorsun kardeşim. Tamam mı? Üzerine çitinleri atıyor. Kim satmaya uğraşacak bu çitinleri diyorsun. Ondan sonra basmayı deniyorsun. Hop ne oluyor? Gidiyor. Para oradan yanıp. E çıkıyorsun şeyde TV dönüyorsun. Dur lan, TV'yi söyledik zaten. Sonra giriyorsun bir yere. Ne diyeyim sana? Slotlar hayvan gibi dolu. Sürekli baskın var. Sürekli tohum atıp gitmen gerekiyor. Sürekli tohum atıp gitmen gerekiyor. Belki de 12 saat farm yapıyorsan 6 saati tohumuna gidip yürümekle geçiyor. O yüzden kardeşim Burning Skeleton tavsiye ederim yapabiliyorsanız. Daha doğrusu EMC'ye yönelmek lazım ya düşük levelde. Birazcık oralarda takılalım.
Bak deri farmı hiç olmasa bile hiç kafa rahat bir şekilde. Gerçi oraya da KS geliyor da. Vallahi bilemiyorum. Kankacığım bana buradan bir drop alabilirsem açarız bunu da. Ondan sonra da videomuzu sonlandırırız efendim. Umarım güzel kapatırız videoyu. Evet kankacığım. Hadi bakalım. Drop yine yok. Yok yok yok. Oo ben burada hepsini kesiyordum lan normalde. Bak beynim yandı ha. Gittik sona. Nasıl tilt olduysak kankacığım. Vallahi billahi. Hiç hoş olmadı bu. Neyse. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Göstermiş olduk. Slot gayet iyi. Daha elimle keserken atanları gördünüz. 9 STR küpesi olsun, shell'leri olsun, MS'si olsun. Gerçekten cayır cayır ideal bir slot. Aa, güzel kanka. Vallahi güzel denenebilir. En iyisi de olabilir yani 59 50 dönebileceğin şu devirde. Vallahi aynen şu devirdeki en iyisi olabilir kardeşim. Aktif olarak. Hocam videoda eğlendiyseniz, keyif aldıysanız ben çok darlandım. Vallahi çok darlandım. Bir orada kestiler, bir burada kestiler. Geri döndüm, JR'ye girmeyeyim diye uyudum, uyumadım. Burada da sıkıntıya düştük. Sonra ne oldu kanka? Gideyim farm atayım dedim. Orada da adamlar PK atıyor bu saatte. Sabahın saatinde. Oturun kardeşim şurada ya 2 dakika bir şey keseceğiz, kasacağız, göstereceğiz. Öyle yani kardeşim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı, beğeni atmayı ve de yorum atmayı kardeşim kesinlikle unutmuyorsun. Kesinlikle. Daha devamı gelecek bunların. Hepsinin devamı gelecek. Hiç vazgeçmeyeceğiz. Hep sonuna kadar devam kardeşim.
And baby, I love it when you flaunt it.
Hadi.
Time to give it to daddy, nigga. Now tell me how you want it. How do you want it? How does it feel? How does it feel? Coming up as a nigga in the cash game, living in the fast lane. I'm real. Tell me, how do you want it?